Burada bir şeyi özellikle ifade etmek istiyorum. Bakınız, burası Eskişehir Örf İdare Kumandanlığı'nın tebliğidir. Şimdi aynı bugünü göreceksiniz burada. Nedir bu? Diyor ki, az önce de ifade edildi. Beraberlerinde 17 uçak dolusu altın mücevherat ve parayı kaçırmaktayken yakalandılar. Bay Kemal'in geçen akşam söylediğinden farkı var mı? Aynı değil mi? Cumhurbaşkanı da kaçırmış. Ve Manadası dediler, oradan 150 bin lira ceza. Evet. Ardından şimdi bir 100 bin lira da. Şimdi bana düşen deney, ben de dedim ki bu 150 artı 100 bini Türgev ve Ensar Vakfı'na verin. Hiç olmazsa Bay Kemal'in birkaç kuruşu da buralara nasip olsun. Nereden ne geliyor? Milletimiz de bunu çok daha iyi bir şekilde görmüş olsun. Ama öğrenecek. Bu hayır kurumlarımızın yolu nereden geçiyor bunu da bilecek. Tabii o paraları nereden bulacağı da önemli. Allahu alem devletin CHP'ye verdiği paralardan bunu da oraya <laughs> naklediyordur.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.